Ortaya bombalar attı. Tabiri caizse bomba niteliğinde iddialar attı. Dün bir canlı yayına katıldı bildiğiniz üzere ve öne çıkan bazı iddiaları var. Tabii uzun bir röportajdı ama çarpıcı iddiaları özetlememiz gerekirse şöyle özetledik. Hemen ekrana getirelim. İYİ Parti Sakarya Milletvekili Ümit Dikbayır hangi iddialarla gündemi sarstı? Öncelikle şöyle söyledi. Meral Akşener'e hakkımı helal etmiyorum dedi. Parayla milletvekili satıldığı iddia edildi vurgusunu yaptı. Seçim kampanyasını Fatih Akşener yönetti dedi ki bu da çok çarpıcıydı. Ve devamını da şöyle belirtti. 7-8 poşette 200'er bin lira dağıttı Fatih Akşener dedi. Dediğim gibi bu iddialar bir kısmı sarstı gündemi, hala da onu konuşuyor medya, ne olacak ne bitecek diye. Öncelikle şöyle bir giriş yapalım istiyoruz. Murat Bey, sizinle başlayalım. Yani bir süredir İYİ Parti'de bir çalkantı var, görüyoruz, duyuyoruz. CHP'de bir değişim gerçekleşti. İYİ Parti'de ise aslında Akşener'in bir değişim düşünmediği yönünde kulislerde alıyoruz. Ama bu iddiaların sizce yansıması, en çok da İYİ Parti'ye yansıması nasıl olacak, nasıl okuyorsunuz?
Şimdi işin açıkçası Mayıs yenilgileri sonrası Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde muhalefette böyle bir değişiklik, böyle bir çalkantı olması bekleniyordu. Şimdi muhalefet dediğimiz CHP kurultaya kadar geçen sürecinde pek çok bu ağır karşılıklı ithamlar oldu. Kurultayını yaptı, bitirdi, toparlandı. Genç yüzlerle, yeni yüzlerle ortaya çıktı. İşte HDP var. HDP ismine kadar değiştirdi. Yeşil Sol Parti'ydi. Bütün her şeyi irdeledi, toparladı. Muhalefet partilerinden bahsediyorum. Şimdi de sırada İYİ Parti var. İYİ Parti de bence bu önümüzdeki süreçte bu bahsettiğim o seçim yenilgisi artçılarını yaşıyor şu anda işin açıkçası. Bence bunlar da düzenlenecek ama tabii yoluna girecektir diye düşünüyorum ama bu tabii yerel seçime yetişir mi yetişmez mi? Çünkü çok büyük bir güven kaybı söz konusu. Yani ithamlar çok büyük. İthamlarda İYİ Parti'ye getirilen, İYİ Parti'nin genel başkanına getirilen, bir genel idare kurulu üyesi tarafından getirilen, İYİ Parti'nin eski genel idare kurulu üyesi tarafından getirilen ithamlar çok yaralayıcı ithamlar. Şimdi burada ciddi bir toparlanma olmasında yarar olduğunu düşünüyorum. Ki önümüzdeki süreçte de bunu göreceğiz. Ama ben bu yerel seçimlere kadar bu Bu kadar ağır söylemleri bu daha 5-6 yaşındaki bir partinin ki 5-6 sene bir siyasi parti için yeterli bir süre değildir. Yani artık olgunlaştı diyebileceğimiz bir süre değildir. Yeni kurulmuş parti şeyindedir, kategorisindedir hala İYİ Parti. Böyle bir yenilgiden sonra yerel seçimlere bu ortamda hazırlanabileceğini çok düşünmüyorum işin aslı. Tabii bu siyasette her gün her şey olabilir. Yarın bir bakmışsınız bambaşka olaylarla ortaya çıkılmış.
Tabii.
Fakat benim özellikle belirtmek istediğim başka bir konu var. Eğer bu işin önünü almazsa İYİ Parti yani çok zora gidiyor. Anket sonuçları olsun ki ben yüzde vermeyeceğim şimdi ama gerçekten zora gidiyor, kan kaybediyor. Seçmen bazında da kan kaybetmeye başladı.
Yüzde vermediniz ama Murat Bey mesela %4'e kadar düştü yorumları yapılıyor. Buna yaklaşık mı sizin gözleminiz?
Şimdi ben vermeyeceğim yüzde ama genel seçimde aldığı oyun altına düştüğü net İYİ Parti'nin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve sonuç olarak toparlanması gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin merkez sağında bir boşluk mevcut şu anda.
Evet.
Ve o merkez sağı dolduracak siyasi parti olarak İYİ Parti gözüküyordu. Ve demokraside boşluklar hemen doldurulur. Bunu da unutmamaları gerekiyor.
Hı hı.
Yani bir boşluk oluştuğu anda orada bir bakmışsınız bir başka bir parti çıkmış, oraya konuşlanmış, orada şey olmuş. Seçim öncesinde bir baktığımız zaman Mart'ın başına kadar İYİ Parti o merkez sağdaki o boşluğu çok iyi dolduruyordu. Yani ANAP'tan ve DYP'den arta kalan o boşluğu, ondan gelen o boşluğu çok iyi dolduruyordu. Yaklaşık 3-4 senedir öyleydi. Fakat Mart ayından işte seçim yenilgileri, o masa olayları, yani, ondan sonrası her şey allak bullak oldu diyebiliriz.
Hı hı.
Ama toparlayacaktır herhalde. Yani bakın işte Mansur Yavaş'la görüşmüşler. Sayın Akşener. Ekrem İmamoğlu'yla herhalde görüşecekler.
Hı hı. Hı hı.
Yavaş yavaş o etrafındaki kendisine saygı gösteren diğer parti siyasetçileriyle, önde gelen siyasetçileriyle de görüşmeler başlamış vaziyette. Özgür Özel ben de görüşeceğim kendisiyle diyor Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı.
Hı hı. Hı hı.
Ki bu böyle gidecektir ve seçime doğru da bir düzelme emaresi gösterecektir diye düşünüyorum. Göstermesi de lazımdır. Türkiye'nin çünkü merkez sağa ihtiyacı vardır.